Evet, hadi başlayalım. Şimdi ilk başta arabamızın adı Bugatti Veyron. Hepiniz bilirsiniz. Dünyanın en iyi arabası. Neyse. Şunu geçelim bir dakika. Hop. Oş. Lan. Oh. Bak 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 bak. Oh yeah. Şöyle de bir nitroyu çakıp şuna şuraya gömerim mesela. Havada beş defa döndük. Neyse. İlk önce haritadan bir tane şey seçelim. Yarış seçelim. Ne olur mesela? Pagani, uf be. Yani start race, select, set destination. Direkt başlayalım oyuna. Hiç oraya kadar gidemeye, gitmeye uğraşmayacağım. Pagani Huayra. Evet, bayağı bir zorlu olacak çünkü Pagani de aynı benim kadar hızlı. Oh be, arabaya bak. Neyse hadi yardıralım artık. Hemen. Sen nasıl başlarız? Şunu şöyle geçeriz. Oha. Oha, çüş dana. Dana at şeyi. Hadi. Çüş. Öküz gibi gittim be. Gerçekten action oldu biraz. Şuradan. Oha. Abi bu bu araba durduğu yerde hızlı ya. Nasıl oluyor ama? Sana ben bir korum şöyle roadblock olur ya. Oha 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 be, oha be. Ya yine mi gitti benim jantlar ya? Hep de önden geçiyorum, arka jantlar gidiyor. Nasıl bir zekaysa artık. Oha. Ne oldu lan? Ya abi ya, yeniden alalım, restart ya. Bana ne, bana ne. Başlarım ben böyle işe ya. Hadi hiç Pagani magani bekleme. Hadi yardır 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 koçum, yardır koçum. Oh of. Bu bu çok sertti. Oh, o araba uçtu tabii.
Oy be, oy be. Ne kadar hızlı bir arabasın sen öyle.
Copy that.
Hayır. Oh be, son anda. Tabi buraya çarpacağız yüzde yüz. Çarpalım diye koymuşlar zaten oraya. Bu arabanın bu arada nasıl bir zenginlikse polis alabilene Corvette yani. Boru değil, Corvette.
Copy that. All units check M C C for update. All units, S U Vs are now inbound to join pursuit, over.
Abi ne oluyor lan? Fuck, o iş be. O iş be. İpni aradan sızmış, ben şöyle gömerim şunu.
ten four, supervisor is tasking additional units to assist.
Oy oy oy. Oy yavaş yavaş. Boom. <laughs> Ben neden buraya girdim? Daha zeka el vermedi benim. O ya abi ipneliğine önüme çıkıyorsun ya. Orospu çocuğusun. Gitti tabii bizim araba pert. En azından ikisi çalışıyor da basarız hafif hafif.
Copy that.
Şöyle buna vurmazsam gitmez bu. Ah vuramadım. Oy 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 nasıl nasıl bir nasıl of be of be abi araba pert oldu ya. Her şeyde bu olmak zorunda mı ya? Her seferinde araba pert olmak zorunda mı? Neden buradan gittim şimdi daha bunu da anlamadım. Yola çıkamazsam bokladım.
Copy that. Supervisor has cleared additional units.
Oo ya ananı koyayım ya, anana koyayım ya. Şöyle gitmeyeceğim ulan. Retreat lan. Oğlum yeneceğim seni. Abi ağır ballılar ya. Tamam hadi bu sefer olacak. Bu sefer olacak. Street Pagani. Oh yeah.
Copy that.
İşte bu be. Aa bu olmaya değdi. Çüş. Çüş çüş Pagani çüş. I am. Neyse no problem.
Şöyle koyarsak herhalde geçeriz.
Advised, roadblocks are being deployed.
Abi Pagani, oha. Pagani yardırdı herhalde ya. Za Pagani boku yemiş. Koş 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 geçtik.
Backup joining pursuit.
Koş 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 koş. Vallahi geçtik, vallahi geçtik, vallahi şaka maka geçtik.
ten four, backup is assigned and en route.
Hadi canım şöyle.
Duty is deploying tactical roadblocks.
Oha ben ne yaptım ya? Lan ne oluyor be? Öf. Anan ya. Çüş, yine ne oldu? Abi en iyisi. En iyisi kaçmak. Başka yolu yok. Gelin ya. Gelin abi gelin. Gelin abi ben size bir drift çekeyim de gideyim ya. Üf, bok gibiyim ya. Al işte. Bu araba çok hızlı ya. Haydi görüşürüz. Al. Ya bu özelliği hiç sevmedim ya. Vuruyorsun bekliyor yarım saat. Al al. Al gel sik adama bak. Öf. Pöf ya. Yani. Al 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 al. Al. Yapış. G T A'da olsaydı şimdi araba diye bir şey kalmazdı bu pozisyonda ama G T A'da olmadığımız için no problem. Fucking crazy. Aa yine koyduk. Neyse bir defa hard'da yarışayım. Hard'da yirmi kişi yarışıyoruz. Hard A'dir. Yok, Speedball bu. Evet bak. Ariel Atom mu? Hmm. M C'lerin diyor en iyisi. Set destination. Aslında tam tersi olması lazım. Start race deyince başlaması lazım ama set destination deyince başlıyor. Saçma. Off.
Öf. S L S M G. Hadi bakalım. Tabii burada yine tek tek za bunu yapmayı seviyorum ya. Vallahi. Vallahi billahi da hep her zaman ben çakıyorum. Yani. Ben vuruyorum o geçiyor yani. Böyle bir şey yok. Of, burada şöyle geçeriz. Aha böyle geçemedik. Mal mal şeyler, bariyerler koymuşlar sırf yenilelim diye yani. Oh yeah. Dur aldım seni dur. Mercedes aldım seni kardeşim. Aha, aha çok iyiydi bu ya. Kaç takla atacak? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz takla attık. Ya abi bu kadar saçma saçma kaza duruyorlar ya ya. Haydi haydi haydi. Al. Al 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 al. Sana vuruyorum ben sonra gidiyorum ya. Böyle bir cenabetlik yok ya. Oha. Ah ah ananın. Ananın nikahı yani. Ananın nikahı. Ya. Bu ne kardeşim ya. Aa valla. Vurdu o da. Aa, aa tek şans, tek şans bu, tek şans bu. Fuck yes. Bittin oğlum. Koy şurada ya. Yok burada koyulmaz. Şurada koy işte. Uf. Tam aralarından. Za ne oldu? Orus. Neyse demeyeceğim. O ya durup dururken o- yine iyi, bunda pek zarar görmedi araba. Tabi ben koymuşum zaten. Oo çok iyi koy. Of şimdi gömeceğiz tabi. Şimdi gömeceğiz. Of of gömeceğiz ya. Çok kötü olacak. Oh yeah.
Have lost contact with suspect. Assistance required to relocate.
Cooldown mı? Lan of, çok iyi.
ten four. Units commence standard search of pursuit perimeter. Over.
Geç şunları, geç şunları, geç şunları. Haydi görüşürüz beyler. Ohoho.
Dispatch here. Uh, we lost that suspect. Uh,
Al, al sana, al sana.
Pursuing unit, commence grid by grid.
Oh yeah.
Advise on progress.
Oho. Ulan. Ulan G T A'da yamulacaktı orası ya. Şuradan gidelim.
Suspect crashed, but pursuit is continuing.
Ya abi onun üzerine atlayamıyor muyum? Atlayamıyor muyuz ya? Üzdü.
Dispatch, full perimeter and grid-by-grid search required, over.
Lan lan çık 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 çık. Çık artık, çık ve bitti. Tamam. Za amaçsızca. Neyse. Fazla coşmaya gerek yok ama yine de ben coşacağım. Bir dakika. Tamam, burası benim yerim. Abi dön hadi. Bir dakika. Evet. Şuradan son bir uçuş yapayım şöyle. Nitro doluşsun. Nitro da olmayacak, neyse. O zaman biz yardıralım. Bir. Al işte. Fucking crazy bitches. Boom. Yes. Bitch. Bir tane daha atlayacağım. Bu sefer nitrolu. Bu sefer nitrolu atlayacağız.
Abicim bu nerede? Üzerinden atlayacağım şey nereye kayboldu be? Ha tamam. Tabii şuradan atlayacağız. Hadi bir. Tamam, no problem. Bir, iki, üç. Fucking crazy. Oh. Oh, boom. Oh yes. Beklediğim gibi olmadı. Şurada bir gömeyim şöyle. Ve kafa kafaya. Olmadı. Neyse.